Yola çıkacağım ve Barbie bebek almaya gideceğim arkadaşlar. Oğlum bir dünya Barbie var. Hangisinden alsak acaba? Abi internetten sipariş ettiğimiz Barbie'ye bakın. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize kocaman bir merhaba. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz bir Barbie filmi çıkmıştı. Bayağı oldu Barbie filmi çıkalı. 2 ay falan oldu. Ama ben daha Barbie filmini yeni izledim. Dedim ki gideyim kendime bir Barbie bebek alayım dedim. Şimdi yola çıkacağım ve Barbie bebek almaya gideceğim arkadaşlar. Oyuncakçılara gideceğim. Oyuncakçılardan bulacağım. Eğer büyük bir Barbie bebek bulursam arkadaşlar onu alacağım. Bilmiyorum. Gidip Barbie'lerin hepsine bakalım. En güzelini seçelim ve alalım. Daha önce benim hiç Barbie bebeğim olmadı. Genelde zaten erkeklerin Barbie bebeği olmaz arkadaşlar. Genelde kızlar oynar. Yorumlara sizin Barbie bebeğiniz var mı veya daha önce oldu mu bunu mutlaka yazın arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. İlk defa Barbie bebeğim olacak. Hiç lafı uzatmayalım. Hemen arabamıza atlayalım ve Barbie bebek almaya gidelim. Beklemede kalın arkadaşlar. Birazdan kayıt yeniden başlayacak. Arabamıza atladık ve Barbie bebek almaya gidiyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu Barbie'nin erkek versiyonu var ya, Ken. Eğer Ken de bulursam Ken de alacağım. Bir tane de Barbie alacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle küçük Barbie oyuncak almak istemiyorum. Böyle büyük falan bulursam büyük alacağım. Hem Ken alırım hem Barbie alırım. Bakalım ondan sonra video falan çekeriz. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Kutu açılışı falan yaparız. Ama önemli olan büyük bir Barbie bebek bulabilecek miyim ve büyük bir Ken bulabilecek miyim? Önemli olan bu arkadaşlar. Yola çıktım. Bütün oyuncakçılara bakacağım. Böyle büyük oyuncakçılar var biliyorsunuzdur. Toy Shop falan var arkadaşlar. Toy Shop'a falan gideceğim. Bulamazsam da internetten bakarız arkadaşlar. İnternetten sipariş veririz. Şimdi ben yola çıktım. Gidiyorum. Yoldayım. Birazdan bütün oyuncakların arasında olacağız arkadaşlar. Beklemede kalın. Kayıt yeniden başlayacak. Arkadaşlar şimdi oyuncakçı buldum. Oyuncakçıya giriyorum ve Barbie'lere bakıyoruz. Barbie var mı? Oğlum bir dünya Barbie var. Hangisinden alsak acaba? Bir şey diyeyim mi? Şöyle normal şeyini mi alsak ya? Komple. Setli baksana. Başka setliler falan da var. Bu ne kadar? Oha. 800 lira ne abi?
800 lira çok ya. Daha ucuz yok mu? Oğlum bunların hepsi çok pahalı. Arkadaşlar hangisinden alacağız? Arkadaşlar bunların hepsi 800 200, ben bunları alamam. Başka bulmamız lazım. Oo. Şöyle kaydıraklı bir Barbie var. Barbie Chelsea. Barbie Türkiye yok mu ya? Sorayım mı? Barbie Türkiye var mı? Herhalde Barbie Türkiye bu. Türkiye'de benziyor. Ama fiyatı yazmıyor. Hepsini kaldırmışlar fiyatlarını. Aa, bunlar iyiymiş. 200 lira. Arkadaşlar alalım mı bundan? 200 lira. Bilmiyorum ki yani. Ne yapsam, ne yapacağım bilmiyorum. Aga bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben Dark Web'e girebiliyorum. Dark Web'e gireyim. Oradan Barbie bakayım. Çünkü bugün girmiştim, böyle büyük boy bir Barbie bulmuştum. Burada çok büyük bir Barbie yok. Maksimum yani şöyle bir karış Barbie var. Ben gideyim abi. Dark Web'e girerim. Oradan büyük boy Barbie'yi sipariş veririm. Geldiğinde de kaydı yeniden başlatırım. Bakın arkadaşlar, burada bu Barbie'ler var. Başka Barbie yok. Hepsi bu kadar. Bakıyorum büyük boy yok. Büyük boy olsa hemen alacağım. Bak şöyle şuradaki ayı var ya, ayı gibi bir şey almak istiyorum ama yok. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Aynen. Aa, şu çok iyi değil miymiş? Değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Doğum günü Barbie'si. Neyse arkadaşlar, ben kaydı kapatıyorum. Buradan Barbie alamıyoruz. Gideceğiz. Biraz daha Dark Web'de gördüğümü alacağız. Kaydı yeniden başlattığımda muhtemelen siparişim gelmiş olacak. Beklemede kalın. Birazdan kaydı yeniden başlatacağım. Aslında birazdan başlatmayacağım ama siz birazdan göreceksiniz. Beklemede kalın. Arkadaşlar az önce kaydı durdurmuştum ama şimdi çocuğumu buldum. Bildiğin benim bana çok benziyor ve küçük bebek. Şuna bakın. <laughs> Oğlum bu benim lan. Şuna baksana, kıvırcık kıvırcık. Arkadaşlar bundan almamız yok mu? Oyuncak Mert Yazar. Oyuncak Mert Yazar yapmışlar arkadaşlar. Aynen bundan alıyorum. Bir tane bundan alacağım. Kaç milyon dolarmış? Oyuncak Mert Yazar 329 lira arkadaşlar. Herkes bir oyuncak Mert Yazar alsın. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. Sipariş geldiğinde, yani Dark Web'ten sipariş vereceğim ya, o geldiğinde kaydı yeniden başlatacağım. Bay bay. Arkadaşlar aşağıdan bir korna sesi geldi. Hemen kaydı başlattım. Biliyorsunuz sıkıntılı şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum, bakalım. Lan! Bu ne oğlum? Abi internetten sipariş ettiğimiz Barbie'ye bakın. Bir dakika bir dakika, ben mi yanlış? Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum yoksa harbiden kocaman bir Barbie mi gelmiş? Kapıda kocaman bir Barbie var. Bir dakika aşağı inmem lazım. Arkadaşlar aşağı iniyorum. Oğlum bu ne ayak lan, kocaman bir Barbie getirmişler. Bekleyin bekleyin bekleyin. Abi kocaman bir Barbie. Şuna bakın. Oğlum.
Arkadaşlar bir dakika, ben hayal görüyor olabilir miyim? Şu gözlerimi. Kocaman lan bu. Abi bir dakika. Abi kocaman Barbie. Şuna bakın. Oha. Abi ben inanamıyorum şu anda. İnanamıyorum ya. Kocaman bir Barbie gelmiş. İnternetten sipariş verdik. Mağazasına gittik. Biliyorsunuz arkadaşlar, Barbie'lere baktık. Ama güzel Barbie bulamamıştım. İnternetten sipariş veririm dedim. Kocaman bir Barbie gelmiş. Abi şuna bak. Gerçek gibi. Abi gerçek gibi. Ne yapalım, ne yapalım? Biz bununla bir video çekelim. Baksana abi. Bildiğin işte. Barbie kutusu da Barbie. Her şey Barbie. Kendisi de Barbie. Bu motor kimin lan? Oğlum bu motor bizim değil ki. Neyse arkadaşlar, konu motor mu? Kocaman bir Barbie gelmiş ya. Şuna bir bakın ya. Şuna bir bakın, kocaman Barbie ya. Arkadaşlar biz bununla çok güzel bir video çekmemiz lazım. Ben bu kadar büyük bir Barbie geleceğini düşünmüyordum. Çok güzel bir Barbie geldi şu anda. Benim bununla video çekmem lazım ama ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl bir video çekeceğim bilmiyorum. Video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Bu videoya sipariş kısmını falan da koydum. Barbie seçme kısmını falan da koydum. Video bayağı uzadı. O yüzden videoyu kısa keseceğim. Merakta kalın arkadaşlar. Bu Barbie ile çok güzel videolar gelecek. Kutu açılışı. Aynen. Barbie kutu açılışı yapmamı isteyenler aşağıya like yorum patlaması yapsın. Like'a patlatıyoruz arkadaşlar. Like butonu patlıyor ve yorum yağmuru yapıyoruz arkadaşlar videoya. Barbie ile mükemmel videolar gelecek. Bakalım bu kadar büyük bir Barbie görmüş müydünüz daha önce? Şuna bakın ya. Kocaman abi. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Sizi merakta bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki, hatta Barbie'nin yanında kapanış yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.